Herkese merhaba, ben Cemal. Bugün Beykoz Üniversitesi Radyo Sinema Televizyon öğrencileri olarak Beykoz Paşamandıra köyünde belgesel çekmeye gideceğiz. Bu videoda bir belgeselin nasıl hazırlanıp çekildiğini izleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Çekime öncelikle okulumuzun stüdyosundan bizim için gerekli olan malzemeleri alıp aracımıza yerleştirip yola çıkacağız. Tofaş'la belgesel çekimine gitmek gerçekten ayrı bir duygu. Yani Tofaş'la çekime gitmek bile ayrı bir belgesel gibi diyebilirim. Bu aracın gerçekten keyfini bilen bilir, bilmeyen de çok şey kaybetmiştir. Size sadece çalışma sesini dinletmek istiyorum. Evet, Beykoz'dan yola çıktık ve Paşamandıra'ya doğru konumumuzu ayarlayıp gidiyoruz. Tabii ki bu arabaya Cengiz Kurtoğlu yakışır. Biz de yolda Cengiz Kurtoğlu'yu dinleyerek devam ettik. Yalnız telif olduğu için şu an bunu sizinle paylaşamıyorum. Ama biz o keyfi doya doya yaşadık diyebilirim. Yaklaşık bir saatlik bir Tofaş keyfinden sonra çekim yapacağımız köye geldik. Burası gerçekten çok güzel. Beykoz'da Paşamandıra köyü. Burayı gezmek için çok heyecanlıyım diyebilirim. Kısa bir keşiften sonra kameralarımızı ayarladık ve röportaj için mekanı hazırladık. Röportaj yapacağımız abi de zaten bizimleydi. Onunla öncesinden tanışmıştık. Ufak fikir alışverişlerinden sonra röportaja başladık. Röportajda iki kamerayla çalıştık. Buradaki abi bize önce köy hakkında bilgiler verdi. Daha sonra bu işe başlama hikayesini anlattı. Ya burada dört mevsim çilek yetiştiriciliği yapılıyormuş. Gerçekten çok başarılı bir sistem kurmuşlar. Bu tarz üretimler ülkemiz için çoğalmalı diye düşündüm o an. Röportaj bittikten sonra detay görüntüler toplamak için buradaki abi bizi biraz gezdirdi, seraya götürdü. Yani kullandığı sistemi nasıl çalıştığını anlattı. Bu köyü gerçekten çok beğendim. Dışarıdan insanlar gelip burada çilek toplayabiliyorlar. Kendi çileklerini toplayıp ücretini ödeyip gidiyorlar ve bunu genelde aileler geliyormuş buraya. Bunu öğrendik. Bence çok güzel bir hizmet. İstanbul'un şehir kalabalığından kaçıp yani toprağa dokunmak için, kafa dinlemek için çocuklarınızı, ailenizi alıp gelebileceğiniz bir yer, bu hizmetten faydalanabilirsiniz.
Evet, röportajımızı bitirdikten sonra malzemelerimizi son kontrollerini yapıp yavaş yavaş toplanıyoruz. Yani gerçekten bu köyden hiç gitmek istemedim. Birazcık daha orada kalıp vakit geçirmek istedim. Biz Beykoz Üniversitesi öğrencileri olarak bir belgesel çekimini bu şekilde icra ediyoruz. Çilek Vadisi ekibine bizi ağırladıkları için teşekkür ederiz. Biz bu güzel köyü arkamızda bırakıp kurgu yapmaya gidiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takip edip abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.